Abla çekebilir misin? Arkada kamera yayında.
Mensupları, öncelikle huzurlarınızda tüm Şanlıurfalı hemşehrilerimizi selamlıyorum. Bugün bölgemizdeki sağlık yatırımları, sağlık hizmetleri ve sağlık teknolojilerini esas alan bir ziyaret planladık. Bildiğiniz üzere dünyayı etkileyen Covid-19 pandemisi ikinci yılını tamamlamak üzere. Bu yılın başından itibaren başladığımız aşılama çalışmaları ile kısıtlamalar önemli oranda hayatımızdan çıktı. Avrupa salgının yeniden merkezi olmaya başladı. Avrupa'da artış olduğunda bu durum genelde ülkemizde 3-4 hafta sonra görülmekte olduğunu biliyoruz. Bugüne kadar ise önemli bir artış gözlenmedi. Kontrollü seyir devam ediyor. Bugün en çok konuşulan konu Omikron varyantı. Yakın zamanda dünya genelinde Omikron varyantının baskın olmasını bekliyoruz. Gelen ön bilgiler bu varyantın bulaşıcılığının daha yüksek olduğu ancak hasta etme gücünün diğer varyantlara göre düşük olduğu şeklinde. Bununla birlikte bulaşıcılığın yüksek olması nedeniyle hepimizin bildiği kişisel tedbirlere daha dikkatli şekilde devam etmemiz gerektiğini ifade etmek istiyorum. Son bir ayda 60 yaş üzerindeki vatandaşlarımızın vakalar içindeki payı %16. Vefatlar içindeki payı ise %87 oranında. 60 yaş üzeri vatandaşlarımızın aşı olması son derece önemli. Hangi aşı türü yaptırmış olurlarsa olsunlar hatırlatma dozu aşısı olmalarını son derece önemli olduğunu ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, illerimizdeki sağlık hizmetlerinin yerinde değerlendirilmesi çalışmalarımıza bugün Şanlıurfa'dan devam edeceğiz. Az önce Sayın Valimizle pandeminin ilimizdeki seyrini konuştuk. Sağlık yatırımlarımızda önemli diğer gündem maddemiz oldu.
Hastane ziyaretimizin ardından Harran Üniversitesi Tıp Fakültesi öğrencileriyle buluşacağız. Geleceğin hekimlerinin alacakları eğitimi ve hizmet koşullarını onlarla birlikte değerlendireceğiz. Genç hekim adaylarını, yarının hekimlerini bugün ve yarın nelerin beklediğini konuşacağız. Mevcut durumu iyileştirmek ve daha iyi hekimler yetiştirmek için neler yapabileceğimizi birlikte tartışacağız. Şanlıurfa tarih boyunca önemli bir yer tutmuştur. Dünyanın ilk üniversitesi kabul edilen tarihi Harran Üniversitesi bu bölgenin zirve eğitim merkezlerinden olmuştur. Şanlıurfa barındırdığı iki eğitim ve araştırma hastanesi ve bir tıp fakültesi hastanesi ile sağlık eğitimi için şifa kaynaklığı yapmakta tarihten gelen misyonunu sürdürmektedir. 2002'de ilimizde 577 olan uzman, pratisyen ve diş hekimi sayısı 2021'e geldiğimizde 5 kat artarak 2710'a yükseldi. Bugün Şanlıurfa'ya 60 hekimin daha tayinli yaptığımız müjdesini de sizlerle paylaşmak istiyorum. Hekimlerimiz yılbaşından hemen sonra görevlerine başlayacaklar. Ayrıca biliyorsunuz 20 bin hekim dışı sağlık personeli alımımız var. Bu toplam içinde 560 sağlık personelimiz Şanlıurfa'ya atanmış olacak. Bugün bir diğer önemli gündem maddemiz sağlık yatırımları. Bugüne kadar inşa edilenlere ilaveten Şanlıurfa'mıza 59 yeni sağlık yatırımı planlaması daha yapıyoruz. Genel bütçe kaynaklarıyla yaptığımız şehir hastanemizi 2023 yılında tamamlayacağımızı bugün huzurlarınızda açıklamak istiyorum. Şanlıurfa Şehir Hastanemiz 1700 yatağı ile hem ilimizin hem de bölgenin tüm sağlık ihtiyacını karşılayacak. Ayrıca 2022 yılında Mehmet Akif Eğitim Araştırma Hastanemizin Haliliye ek binasının yanına 150 yatak daha kazandıracağız. Eski Harran Tıp Fakültesi yerine 150 yataklı yeni yatırımımızı 2022'de başlayacağız. Haliliye ilçesinde Millet Bahçemizin karşısında çocuk hastanesi yapmayı planladık. Değerli Şanlıurfalılar, İlimiz maalesef aşılama konusunda diğer illerin gerisinde kalmış durumda. Yoğun bakımda yatan hastalarımızın %80'i ya aşısız ya da aşılama takvimini tamamlamamış hemşehrilerimiz. Salgının ilk dönemlerinde Şanlıurfa çok zorlu günler geçirdi. Uzunca zaman hastalığın en çok yayıldığı illerimizden biri oldu.
Büyük mücadeleler verdi. Bugün bu mücadeleyi aşı olma oranını yükseltmek için veriyor. En kötü günler geride kaldı. Yarın bugünden daha güzel ve sağlıklı olacak. Salgını yenebilmek için etkili bir aşılama oranına ulaşmak zorundayız. Salgınla mücadelemiz her bir vatandaşımızın katılımı ve desteğiyle kazanılacak. Hepinize teşekkür eder, saygılarımı sunuyorum.